Selamünaleyküm. Allah'ın izniyle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Göz kapağımı kapattığım için böyle yukarıda, yukarıdaki göz kapağımızı kapatıyoruz ya, yukarıdaki aşağı iniyor. Ben de bunu düşünerekten başımı yukarıdayken aşağı indiriyorum. Bu hareketi Allah'ın izniyle daha çok yapmaya başladım. Yani sırf göz kapağımın yukarıdan aşağı indiğini düşündüğümden dolayı başımı yukarıdan aşağı eğiyorum böyle. Bazen sola bakıp sağa baktığımda da başımı böyle sağa yapıyorum da bundan başladı yani ilk önce yukarıdan aşağı indiriyorum. Yemek yerken mesela gözümü kapatıyorum. Bazen bir kere gözümü kapatıyorum, bazen üç kere böyle aşağı eğerek, başımı eğerek gözümü açıp kapatıyorum. Yemekleri iki üç defa öyle çiğniyorum ya da bir defa. Bazen bir kere gözümü kapatıp bir kere çiğniyorum ya da üç defa açıp kapatıp üç defa çiğniyorum ama başımı yukarıdan aşağı yapıyorum böyle. Hatta nefes de veriyorum yani bu biraz özel de şey, yanağı çalıştırmak için yani. Dilimi yanıma değdiriyorum, sonra nefes veriyorum, buradaki kasları aktifleştiriyorum. Böyle nefes veriyorum. Böyle sonra başımı aşağı eğerken çi- çiğniyorum. Yani gözümü kapatıyorum yukarıdan aşağı öyle. E, mesela yemek yerken bunu uyguluyorum. Kur'an dinlerken bile uygulamayı düşündüm. Ben dedim Kur'an'ı yavaş dinleyeyim. Her bir kelimede başımı bir kere yukarıdan aşağıya böyle eğeyim. Çünkü yukarıdaki göz kapağımız aşağıya iniyor diye. Dua ederken de ara sıra, yani tam yapamıyorum ama ara sıra her bir kelimede yukarıdan aşağıya eğiyorum. Allah'ın izniyle çok iyi egzersiz oluşturuyor. Bunu yaptım subhanallah, nefes tutma isteğimde artış oluyor artık. Sağ tarafımın metabolizması güçlenmesi için mi yani e, nefes tutma isteğimde bir artış olduğunu hissettim. İnşallah bu tekniği her zaman uygularım. Gece yatarken de diyordum ya, üstteki ayağımız yukarıda kalıyor, alttaki ayağımızı yere vuruyoruz. Bunu yaparken de alttaki ayağımı yere vururken de yine e, gözümü açıp kapatıyorum. Başımı böyle yukarıdan aşağı yiyorum yani göz kapağım yukarıdan aşağı inmesinden dolayı ben de başımı yukarıdan aşağı yiyorum. Yani göz kapağıyla aynı paralel bir şey yapıyorum. Onu taklit ederek, onu hatırlayarak. Böyle ayağımı bayağı vuracaktım. Gözümü açıp kapayıp bir başımı yukarıdan aşağı eğince, bu yöntemi yapınca fazla yapamadım, vuramadım ayağımı. Nefesimi tutmaya başladım yani. Bir de sağ üzerine yatıyorum. Kanlar da sağ tarafa toplanıyor. Nefes tutma isteğim oluştu bilmiyorum. Sağ tarafıma daha iyi oksijen gelmesi için tutmam gerektiğini hissettim yani. E, böyle bir şey fark ettim yani. Teşekkür ederim yani. Başımı hep yukarıdan aşağı eğip gözümü kapatıp açıyorum. Başımı da yukarıdan aşağı yani bu yöntemi hep yapıyorum. Yemek yerken, Kur'an okurken, dinlerken. İnşallah ileride bununla ilgili videolar çekerim. Selamünaleyküm. Sadakallah.